Hello, is it me tonight?
Ha, İngilizce mi hello diyorsun bana, merhaba diyorsun.
Aynen aynen aynen. Ben artık İngilizce konuşmaya karar verdim.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine biziz. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Canımız pizza çekti. Şimdi evde pizza yapmaya karar verdim. Şeye de yani evde pizza yapmaya karar verdim ama hamurunu kendim yapmadım bu sefer. Cenk'e dedim ki git biraz hamur al fırından. Şimdi onunla güzel bir pizza hazırlayacağız. Sucuğu da güzel almış ha, kalitelisinden almış, dana sucuk almış. Domates, biber şöyle. Kaşar koymuyoruz. Domates, biber ve sucuk koyacağız. Altına da sosuna da işte benim hazırlamış olduğum, yazın hazırlamış olduğum sostan hamuruna süreceğiz. O şekilde bir ev pizzası yapmaya karar verdik. Şimdi ben bunları çok ince ince,
Tabii ben olmazsam video olmaz değil mi?
evet, evet sen hep kışkırtıyorsun.
Seni kışkırtmam lazım biraz.
Şunları incecik incecik yap, yapayım ki.
Neler efendim? Dur şöyle yaklaştırayım ben size.
Sucuğu sucuğu.
Şöyle yaklaştırıp şuradan şöyle çekebilir miyim size efendim?
Çek istediğin yerden.
Tamam efendim.
Şunu biraz ince ince yapıyorum.
Özlem Hanım, hava çok güzel.
Evet. Evet.
Yani havalar güzelleşti.
Güzel. Güzel de soğuk hayatım. Soğuk soğuk.
Nasıl soğuk ya?
Ya güneş vardı, ben üşüyorum ya. Evin içi buz gibi. Bugün saçımı boyadım falan, yıkayayım derken vallahi hapşu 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 hapşu. Kendime gelemedim sabahtan beri.
Ama bu, bu aylarda kırgınlıklar böyle yani biliyorsun.
Yani saçımızın boyasını da artık kendimiz yapıyoruz. Bu pandemi bize o kadar çok şey öğretti ki arkadaşlar valla. Pandemi öncesinde işte kuaförden randevu alırdım, kuaföre giderdim. E, fiyatlar da bu kadar çok uçuk değil.
Aynen.
Ondan sonra işte o zaman İstanbul'daydık falan filan. Ama bu pandemiyle birlikte saçımızın boyasını da, yani dip boyası zor bir boya geliyordu bana. Yani her tarafını boyadığınız zaman kolay da, yani dip, dip boyası yapmak hakikaten de zordu. Ama yapa yapa benim elim alıştı. <laughs> Artık yapabiliyorum yani. Sonra evet.
Özlem sana bir şey diyeceğim. Benim saçlarımı da Icardi gibi sarı boyayalım mı ya?
Hayır ya, sen şimdi yine saçmalıyorsun.
Niye? Ben çok seviyorum ama Icardi'nin saç rengini.
Hayır ya, ne sarı saçı canım, hayır hayır hayır. Senin saçın.
Ya bir şey diyeceğim. Bu kadar şey konur mu ya sucuk?
Ama bu iki tepsiye.
İki tepsi mi yapacağız?
Evet, sen bir tepsiyi sen kendin yiyorsun zaten.
<laughs> Maşallah de.
Bana mı kalacak?
<laughs>
Göreceksiniz bakın. Kocaman fırın tepsileriyle yapacağız. Yok mu daha, yok mu daha, bir tepsiyi indirir mideye.
Ya ama tek bir hata yapmış yine.
Kocaman.
Sivri biberler yine acı çıktı.
Ama pazarcı dedi ki bunlar tatlı abla dedi. Büyüklerinden alırsan acı çıkar. Ben de birkaç tane büyük aldım. Diğerlerini küçük aldım. Onlar da acı. Az koyacağım. Ben yerim. Sen yeme.
Vallahi az koyarsan sevinirim. Çünkü biliyorsun ki yani biber değil, ben acıyı fazla sevmiyorum Özlemciğim.
Çünkü sen biber fazla. Sana tatlı biberlerden birkaç tane alsaydık keşke ya.
Evet, ya, tatlı biber yiyebilirim, pardon.
Ama bu sivrilerin tatlısı diye dedi. Kandırdı bizi.
Kandırdı mı? Bir daha bu, bu hafta gittiğimiz zaman ben de onu kandırırım.
Hakikaten kandırdı. Dedi ki tatlı.
Hı hı.
On kere sen de yanımdaydın, sordum.
Aynen. Fakat bizi maalesef ve maalesef kandırıyor.
Evet. Tamam. Bunlar oldu. Şimdi beni burada oyalama.
Neden?
Çünkü ben burada biraz hamuru düzelteceğim şimdi.
Yine mi hamur?
Ya pizza hamursuz olmuyor yani.
Ben sana hamur hamur tahtası alacaktım bu hafta ya. Bak yine unuttum ha.
Şey, aa, hakikaten orada bir bakalım da şu masanın üzerine göre bir tahta alalım.
Evet. Aynen. Aynen.
Aynen, ben de istiyorum ondan.
Yani biz bu kadar hamur işi yapıyoruz.
Arada yapıyoruz tabii yani çizilmemesi için şeylerin, masaların ve tezgahın yapmamız lazım.
Evet. Aynen aynen. O a domates salçası koyuyor.
Domates sosu sosu.
Sosu. E onları biz şey için almadık. Ya yapmadın mı aşkım sen? E, kahvaltılıkta yemek için hiç kahvaltılıklarda yemiyoruz ha.
Niçin? Bu bak. E sen bıktım dedim. Ben artık çıkarmamaya başladım. Zaten dört beş şişe kalmış. Şimdi bu sosu hamuruna süreceğiz.
Hayır şey için diyorum ben. Ne için diyorum biliyor musun? Ee, patlıcanlısını falan seviyorum ben.
Patlıcanlısını yapmadık.
Yani bu sene patlıcanlısını lütfen yapalım.
Sen bana yar-, sen bana yazın yardım etsen patlıcanlısını da yaparız. Ben patlıcanı nerede közleyeceğim?
Aa geçen gün BİM'de gördüm ya domates suyu yapma şeyi, aleti, aparatı.
Hayır, o kıyım, kıyma kıyma yapıyor.
Kıyma değil ya, domates için özel yapmışlar onu ya.
Aynısından Cenk annemlerde var.
Evet.
Yüzyıllardır biz o aletle, biz yüzyıllardır o aletle yapıyoruz.
Yüzyıllardır.
Bana hayır ya hayır ya deme. Ben biliyorum neyin ne olduğunu. Oradan çekilir misin şu an, tezgahı boşaltmanı istiyorum senden.
Tamam bağırma, tamam tamam kaçtım ben, tamam. Hayır.
Bir de hayır ya diyor ya. Evet, tepsimizi aldık.
Her zaman olduğu gibi tepsimizi aldık.
Evet, her zaman olduğu gibi büyük boy tepsi. Biraz altına.
Bundan iki tane mi yapacaksın sen hayatım?
Bir tepsi orada da öteki biraz, bunun bir, bir boy küçüğüne de yapalım.
He. Aynen ancak yeter.
Ya da boşaltırsan o tepsiyi bana verirsen yapabilirim onu.
Hayır hayır hayır, hayır. Hiçbir şey boşaltamam ben şu anda.
Tamam. Sen bilirsin. Yani valla millet şu kadarcık tepsiyle pizza yapıyor.
Oh çay da muhteşem olmuş.
Dört kişi doyuyor.
Hı.
Biz bu <laughs> iki tepsi yapıyoruz iki kişiye. Yani düşünün nasıl yiyoruz.
Yiyorum.
Yiyoruz.
Sen o sıcak su neden?
Ah, hafiften bunu sulandıracağım biraz. Çok koyu bu.
He.
Hı. Sürülecek kıvamda olsun. Tamam. Bu da tamam. Tepsimizi alalım.
Ee, bu kadar basit mi bu işler?
E ne zannettin canım? Hamur da hazır olunca basit oluyor.
Bu tarafta mı yapacaksın?
Şurada yapacağım ya.
Ha, tamam.
Orada yapamıyorum. Masanın aralıkları var.
Aynen.
Şimdi
Bu arada çay enfes.
acaba ince, büyük tepsiye şey olur. Büyük tepsiye biraz şöyle koyalım fazla. Kalın olsun değil mi?
Tabii ya fazla da çok kalın olmasın ya.
Ha, hamuru.
Kalın da böyle yani çok şey böyle yani etli çıkıyor. Anladın? Birazcık ince olsun.
Zaten istesen de çok fazla kalın olmayacak. Az, az hamur aldık ya, bu da küçük tepsiye kalsın.
Hı, aynen yani.
Bir merdaneyi alayım bakayım.
Hay Allah'ım yine o merdane çıktı.
Ne merdane çıktı.
En korktuğum şey merdane.
Merdane, merdane. Biraz da un alayım.
Onu ne yapacaksın?
Yapışıyor.
Aslında yağlayayım yağlayayım bir dakika.
Yağlayarak yap tabii, onunla şey yapma sen ya.
Hı hı.
Ay ay. Hı. Oldu mu?
Bu şimdi olacak.
Bu arada tezgahta açanlar e, iyice dezenfekte edin tezgahınızı. Biz e, çekimden önce iyice bir siliyoruz, cifliyoruz vesaire. Ondan sonra yapıyoruz. Tabii haftaya inşallah tahtamız olacak.
Her sabah her sabah zaten yapıyorum ve tezgahta da yapanlar var. Ben seyrediyorum böyle tarifleri.
Hmm.
Tabii ki var.
Hı hı. Öteki taraftan açar mısın hayatım?
Tezgahta hamur açanlar var.
Şu anda gözükmüyorsun.
Bir dakika.
Yani sen gözüküyorsun, hamur gözükmüyor.
Gözükmüyor. Hamur bunun gözükmesi önemli değil ya.
Önemli, önemli, önemli.
Şey, tepsi ebatında açmaya çalışıyorum da. Şimdi tepsiye alacağım bunu. Yiyoruz hamurumuzu. Bunu evde de yapabilirdim aslında. Daha önceleri hep evde yapıyordum mayalı hamurdan. Az bir mayayla.
Hakikaten biz bu aralar niye böyle üşengeç olduk?
Valla ben işte ne bileyim. Üşeniyorum bu aralar ya. E demek ki herkesin bir üşengeçlik şeyi oluyor.
Aynen. Şöyle şuraya geçirelim şöyle. Heh.
Şeyde verir misin malzemeleri bana?
Malzemeleri buyurun efendim. Bu sosis şey sucukları şey yapmadan değil mi? Yağlamadan koyacaksın.
Dur bir dakika, bir saniye. Hayır, tabii ki yağlamayacağız. Onlarda yeterince yağ var. Şimdi bunun böyle toplandığına bakmayın. Şimdi bu düzelecek. Önce bir sosumuzu sürelim azıcık.
Sosu bol sürelim lütfen.
Hmm.
Soslu soslu olsun.
Sos sürmeden pizza olmaz.
<laughs> Değil mi? Ağzımızın tadını bilmek lazım.
Evet. Hem de bu hamuru ıslatıyor ya, çok güzel oluyor.
Hmm, yumuşak yumuşak oluyor.
Bu sene inşallah daha fazla yapalım.
Neden?
E yardım et bana, sos yanıyor.
Ha sosu mu? Ha evet evet evet.
Evet.
Domates sosu biraz fazla yapmamız gerekiyor.
Evet.
Yetmiyor çünkü.
Sen bilmiyorum diyorsun, kenarda duruyorsun. E, bu sefer bütün her işte bana kalıyor. Ben de bu kadar yapabiliyorum.
Şöyle öteki taraftan dizer misin hayatım?
Bir dakika Cenk, dizemem. Buradan kameranın açısını sen ayarla o zaman.
Hayır hayır şu, şu tarafa geçip.
Aa,
Heh. Heh, aynen aynen bak bu kadar basit.
böyle mi?
Gördün mü?
Ya işimi yaparken sen diyorsun ya konsantrasyon sağlayamıyorum.
Hı hı.
Bak bir dakika git, git odadan diyorsun.
Lütfen benim yiyeceğim taraflara e, sucuklar bol olsun. Benim tarafın sucukları.
Hı hı. En az koyacağım şimdi, göreceksin.
<laughs> Bu arada sucuk tüketmeyelim. Sucuk biz uzun zamandır tüketmiyoruz.
Hamur çok
Çünkü neden biliyorsunuz? E, bu tür sakatatlar değil mi?
e, sakatatlar zararlı.
Zararlı vücuda.
Dersimiz sona erdi. Dışarı gittiğimiz zaman dışarıda da bu pizzaların içinde sucuklar, hem de ne olduğu belli olmayan sucuklar konuluyor.
Evet bunlar yüzde yüz dana sucuk. Tur Turko'nun mu aşko bu?
Yani. Evet, bu tür konu.
Evet Turko'nun A yüz bir'de indirimdeydi. Ondan dolayı aldık. Şimdi don... Bir dakika bir şey söyleyeceğim. O domatesi altına sürdün zaten sosu. Tekrardan domates katmaya gerek oluyor mu ki?
Evet.
Ha. Anlamışım.
Biberler, biberler. Bu ne kadar pişecek fırında? Kaç derecede Özlemciğim?
yüz seksen derecede on beş yirmi dakikada falan oluyor ya.
yirmi dakika, yüz seksen derecede yirmi dakikada.
yirmi dakika sürmez bile yani, herkesin fırınını bilmiyorum.
Hı. En azından evde yaparsanız bu tür e, pizzaları ne yediğinizi bilirsiniz, değil mi?
Tabii.
Yani dışarıdan yediklerimiz de güzel ama.
Yani aldığınız malzemeyi de bilirseniz ne yaptığınızı bilmiş oluyorsunuz tabii yani.
Aynen.
Şimdi dışarıda biz pizzacılar, evet güzel o ünlü markalar e, nasıl bir et kullanıyor? Yani burger bile burger bile etini bozmuş.
Değil mi ette?
İşte o pizza nedir o pizza Hut'a gitmiştik bir kere.
Değil mi?
Ay, yani
Sanki biberi az. Benim tarafa biberi az koy lütfen hayatım.
ben biberlerini ben toplayacağım. Biberini az tutuyorum zaten.
Heh, az tut lütfen çünkü ben bu aralarda benim midede bir sorun var. Acı yediğim zaman hıçkırık tutuyor beni. Yani ne, nedir bu ben anlamadım. Mide bir şey var midede yani bir mideyi göstermek lazım.
Fırını açabilir misin?
Kaç dereceye getireceğim efendim?
Fırının e, derecesi tamam. Ortadakini e, onu yirmi dakikaya çek. yirmiye çek onu, tamam o kadar. Çek yirmiye. Daha fazla.
yirmide mi efendim?
Tamam biraz daha çek. Çek çek.
Biraz daha çekeyim.
Çek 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 çek. Biraz daha.
otuza geldi efendim.
Tamam gelsin, ısınacak ya.
Tamam, otuza getirdim.
Tamam teşekkürler.
İçinde bir şey var mı yalnız bunun? Var.
Heh, içindekileri de çıkar.
Ceyran çarpar mı beni?
Ceyran.
Ceyran, ceyran.
Ceyran çarpmaz seni.
Allah'ım, Allah'ım iyi ki içine baktım yani. Yoksa içindekileri pişirecektim tavaları.
Ne oldu? Niye?
Hehehehe.
Belki ötekini bibersiz yapabilirim. Fazla doğramışım biraz ama olsun.
Aynen. Olsun.
Hı, bu kadar malzeme yeter.
Aa, Gomiz, Gomiz'in hakkını vermemiz lazım.
Ver ver bir tane al.
Evet, iki tane Gomiz'e.
Ama ben burada şimdi iş yapacağım. Sen ne yaptın buralara koydun bunları?
Ne tarafta efendim? E onları kaldır işte sen hayatım.
Ellerim yağlı.
Tamam ben kaldırayım. Nereye koyayım bunları?
Onları mı ocağın üstünde bırak.
Tabii ki efendim.
Bunu da al.
Tabii ki efendim. Aa, lütfen yani.
Hı-hı.
Şunu hatta şöyle yere koyuyorum hayatım. Ocağın üstünde yer yok. Devirmeyesin. Şurada köşede. Şunu da çekeyim. Şey olmasın. Evet şimdi ikinci şeye giriyor. Tura giriyor. Ee, çıktığı zaman sizlere pişmiş halini de gösteririz.
Evet, ikinci tepsimizi de hazırlayacağım şimdi aynı şekilde.
Piştikten sonra size gösteriyorum. Ben şimdi gidiyorum bunları Gomiz'e vermeye.
Aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın.